Herkese merhabalar sevgili astroloji severler. Evet, sizlerle birlikte gökyüzünde yine muhteşem bir şenliğe eşlik edeceğiz. on üç Mart günü gerçekleşecek olan yirmi üç derece Balık burcunda bir yeni ayımız var. Yeni aylar, başlangıçlar, yeni güzelliklere adım atılacak özel şartları ifade etmekteydi. Ne kadar güzel ki Balık burcunun mistik sularında yüzebileceğimiz şahane bir yeni ay var gökyüzünde. Evet, yükselende bir yengeç burcu endam etmekte. Bu da bizi aile ilişkilerimiz içerisinde vatanımız, toprağımız, evimiz, ailemizle ilgili konuları gündeme getirecek ve hassasiyetimiz bu konular üzerinde olacak gibi gözüküyor. Balık burcu. Balık burcu zodyağın en mistik, en kadim burçlarından biridir. Bizlere hissetmeyi, aslında sevginin lisanının çok büyük bir oktavda olan halini her birimize yaşatacak günler kapıda gibi gözüküyor. Sadece bedenden, et kemikten var olmadığımızı, ruh, beden ve zihnin üçünün bir arada ancak ahenkle ve sağlıklı bir şekilde çalıştığı zaman, işte o zaman hayallerin, isteklerin, arzuların, her türlü ilişkilerin gerçekleşebileceğini ve uygun bir şekilde var olabileceğini bize gösteren günler kapıda gibi gözüküyor. Her zamanki gibi gelin sizlerle beraber önce Sabian sembolünden başlayalım. yirmi üç derece Sabian sembolü Balık burcunda der ki yaşanılabilir bir ada. Oldukça güçlü bir Sabian sembolü. Bir adadan bahsediyor ama üzerinde yaşanılabileceğini ifade etmekte. Issız bir ada gibi. Şöyle düşünün. Bir adadasınız, yapayalnız ve tek başınıza. Bu bazı geceler geçirdiğiniz e, üzüntüleri, sevinçleri paylaşabileceğiniz hiç kimse yok etrafınızda. Ya da uzanmışsınız kumsala, Sertab Erener'in şarkısı gibi uzanmışım kumsala, mis gibi güneş teninize damlıyor. Ya da gecenin o sessizliğinde gökyüzüne kafanızı kaldırdığınızda harika yıldızlar eşliğinde dünyanın ve evrenin muhteşem yapısını, o heyecanını hissediyorsunuz. Bir dönüp bakıyorsunuz, paylaşacak kimse yok etrafınızda. Nasıl olurdu? Heyecanlarınızı, hüzünlerinizi, yaşadığınız şokları, harika anları paylaşabileceğiniz hiç kimsenin olmaması tabii ki zor olsa gerek. İşte bu yüzden hazırda Balık burcunda bir yeni ay varken duygularımızı, hislerimizi daha çok ruhani olarak hangi boyutta, nasıl bir katmanda yavaş yavaş dönüşeceğimizi bize gösteren bir yeni ayı yaşıyorken bu Sabian sembolü de size şunu söylüyor.
Kimleri alanınıza almaya hazırsınız? Yaşam alanınızda, enerji katmanlarınıza kimleri davet etmeye gönüllüsünüz? Kimlere güvenebiliyorsunuz? Üzüldüğü, üzüldüğünüz zaman kimin elini tutmak istiyorsunuz? Heyecanlandığınızda kimin sesini duymak istiyorsunuz? Ya da boynunuzu büktüğünüzde kimin omuzuna ihtiyacınız var? Bu yeni ayda aslında kendi kalabalığınızın içindeki ıssızlığı keşfedebileceğiniz bir süreç içerisinden geçiyoruz. İlginç bir de sabit yıldız, Markab sabit yıldızı eşlik etmekte. Aslında bir takım kazalara, bir takım aksiyonlara sebebiyet verebileceği gibi şu an en derin gölge yanı depresyon sevgili astroloji severler. Gökyüzünde balık burcu, bir yandan yükselen de yengeç, her birimiz melankolinin o dalgalarında oradan oraya savruluyoruz. Kimileriniz buram buram geçmişte yaşadığınız güzel günleri özlüyor. Kimileriniz geçmişte yaşadığınız acıların içerisinden ben bunları artık deneyimlemek istemiyorum diye sessiz çığlıklar sarf ediyor olabilir. Bütün bu iniş çıkışların içerisinde önemli olan sizin depresyona, derin, gizli, kendisini ifade etmeyen depresyonun soğuk sularında kaybolmamanız. Bu çok önemli. Sizlerden bir ricam olacak. Etrafta lütfen özellikle dostlarınız, arkadaşlarınız, bazen anne babanız, hatta belki çocuklarınız bile inanın sizin farkında olmadığınız derin bir depresyon içerisinde olabilir bugünler içerisinde. Yapmanız gereken bir el uzatmak. Hem sizin belki sessiz adanıza onların sesleri renklendirecek, belki de onların yapayalnız adasında siz onlara can yoldaşı olacaksınız. Bu süreçte bakın Neptün kavuşumlu bir yeni aydayız. Neptün ilahi olanın en üst oktavdaki frekansı demek. Bu da sizin empati yeteneğinizin bugünlerde artabileceğini, rüyalarınızın sembolizmalar eşliğinde, eş zamanlılıklarla, görsel sembolizmalarla size rehberlik edileceği günlerden geçtiğinizi gösteriyor. Dokunabilmelisiniz. Etrafınızda dokunabileceğiniz ruhlar, yardımcı olabileceğiniz insanlar, sokaktaki hayvanlar, doğaya dahi neler yapabileceksiniz. Ağaç ekin, çiçek ekin, dışarıda gördüğünüz kedileri, köpekleri her birine yardımcı olmaya çalışın. İnsanlık, hümanizmin sorgulanacağı, kendi içindeki hümanizmin hangi boyutta, hangi katmanlarında insanoğluna hizmet edebileceğini sorgulayabileceğin günlerden geçiyor. Senin de yapabileceklerin var. Bir köşede oturup yaşadığın dramaların arkasına sığınıp küstüm oynamıyorum demek değil yaşam.
Yaşam yaşadıklarının içerisinden daha güçlü bir şekilde kalkman, daha güçlü adımlarla karşındakine de aynı geçtiğin yoldaki deneyimleri paylaşıp elini uzatabilmendir. yirmi üç derece balık burcundaki yaşanılabilir bir ada Sabian sembolüyle yaşadığımız bu yeni ay sizlere neler yapabileceğinizi, ne kadar güçlü olduğunuzu, yaşam alanınızda yalnızlık mı aslında bireyselliğin içerisinde diğerlerine de yol gösterebileceğinizi mi gösteriyor? Gelin siz bu sorular içerisinde azıcık şöyle haşır neşir olurken gökyüzünde diğer başka nasıl sembolikler var şöyle bir bakalım. Bir yandan da haritamı açtım, bakıyoruz. Evet, aslında bu yeni aya ne, eşlik eden bir Neptün var. Neptün hayallerdi. Aynı zamanda bir takım nasıl diyelim duygu durumlarımızdaki yüksek şekiller de olabilirdi. Ama o Venüs'e eşlik eden, o Neptün'e eşlik eden bir de Venüs var. Evet, Venüs neydi? Sevgi lisanımız olduğu gibi aynı zamanda tamamen duygusal maddi kaynaklarımızı da göstermekteydi. Demek ki bu yeni ay ve sonrasında özellikle ikili ilişkilerde bir takım hayaller, planlar, projeler, evet kimilerinin kapısını aşk çalacak, yaşasın onlara, çok seviniyoruz. Kimileri de var olan ilişkisinin aslında gözükmediği gibi olduğunu fark edecek. Aslında unutmayın, yaşanılabilecek her hayal kırıklığı sizin omuzunuzdaki apoletlerden biri olacak ve yolunuzda daha güçlü adımlarda ilerlemenizi sağlayacak. Unutmayın, gökyüzünde Satürn ve Uranüs karesi hala devam etmekte. Evet, bu kadar balık ve yengeçten bahsederken tabii ki temamız su ve denizler olacaktır önümüzdeki on beş gün boyunca. Ani yağışlar, belki sel baskınları olabileceği gibi belki de denizlerdeki tektonik hareketlilikte Yunanistan burada dikkat çekiyor olabilir, Türkiye'nin Ege ve Akdeniz kıyıları olabilir. Önümüzdeki günlerde kendisini ufak ufak hatırlatacak olabilir. Bilemiyoruz hangi e, tektonik hareketliliğin hangi bölgede olacağı konusunda. Ama tabii ki burada bir duygusallık, bir içe dönüş, bir ilham. Unutmayın, Venüs'ten bahsediyoruz. Burada sanatın her türlü dalıyla daha çok iç içe olabileceğiniz bir süreç geçiyor. O ilhamı yakaladığınızda, yukarısıyla bağlantıyı kurduğunuz ve size akacak olan o akıştaki ilhamı hangi yetenekleriniz varsa, hangi platformda kolaylıkla ve sevgiyle, neşeyle paylaşabiliyorsanız tüm insanlarla korkmadan o sıcacık kalbinizden gelecek şekilde paylaşabilirsiniz.
Evet, gökyüzünde bir diğer açıda tabii ki Mars-Satürn arasında bir üçgen açı var. Bu da bizlere kalıcı ve başarılı işler için destek vermekte. Önü unutmayın, burada Mars-Satürn arasındaki bu güzel destek açısı sizin ne kadar istikrarlı olduğunuzla ilgilidir. Ne kadar istikrarlısın, ne kadar başarılı olmak istiyorsun, ne kadar azimlisin, küstüm oynamıyorum mu diyeceksin, ayağına ilk taş değdiğinde tamam boş ver ben bunu yapamıyorum deyip bir köşeye mi çekileceksin? İşte bunların hepsini sorgulatacak bir süreç var burada. Evet, Neptün kavuşumundan bahsetmiştik ama Kuzey Ay düğümüne bir karesi var bu Neptün-Venüs e, kavuşumunun. Öte yandan Jüpiter'in de Kuzey Ay düğüme yapmış olduğu dört derecelik orbiyumla bir yüz yirmilik destek açısı var ki birazcık İstediğiniz, arzu ettiğiniz, hayalini kurduğunuz, önümüzdeki aylar için benim hayatımda da böyle böyle olmalı dediğiniz ne varsa aslında bunu imajine edebilirsiniz. Bu günler sizin yaratım gücünüzü kullanabileceğiniz günler. Unutmayın, Yaradan'ın en büyük parçası sizlerin içerisinde ve sizler de arzu ettiklerinizi gerçekleştirebilecek, hayatınızdaki reel olan her türlü gerçekliğe dökebileceğiniz o güç ve kapasite içinizde var. Bunu keşfetmenizi ve hiçbir şekilde gerçekliklerden kaçmamanızı temenni ediyorum. Evet, dediğim gibi Mars-Satürn yüz yirmiliğinin güzel bir desteği var. E, Jüpiter'in Kuzey Ay düğümüyle de desteğini sırtınıza aldığınızda belki de bu aralar bir ilişkiye adım atmakla atmamak arasında şüphe edenler güzel ve sağlam ilişkilere adım atacaklar. Yeni iş beklentileri olanlar, belki de işle daha önce başvurdunuz ve geri dönüş oldu. Hmm, olsun mu olmasın mı, gideyim mi gitmeyeyim mi gibi sorulara daha cesur, daha güzel ve daha atik cevaplar verebileceğiniz bir süreç gibi düşünüyoruz. Evet sevgili astroloji severler, Venüs-Neptün kavuşumunun oldukça arka fonda etkili olduğu bu yeni ayla beraber romantizmin doruklarında, belki de aşkın buram buram dalga dalga sizi bilmediğiniz güzel adalara sürükleyebileceği ve resim, müzik, tiyatro ve sanatın her dalıyla birlikte kendinizi kolaylıkla ve güzellikle ifade edebileceğiniz ve en önemlisi ruh ve beden ve zihnin üçünün bir arada, dünyada sadece varoluşunuzun en güzel titreşimin sebebini keşfedeceğiniz, kendiniz olmayı keşfedeceğiniz güzel günleri hep beraber yaşamamız umuduyla diyorum. Evet sevgili astroloji severler, önümüzdeki günlerde bambaşka videolarla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.